Güno millet. Of, babamla bu sabah tarlaya geldik. Tarlanın otlarını yolduk. Abi bu nasıl bir sıcak? Bir de tarla 200 dönüm. Kopar kopar bitmiyor. Adıyaman'dan işten geldim ya, dedim biraz köyde rahatlarım, serin olur. Bilmiyordum babam beni tarlaya getirecek, bilmiyordum. Oyuna geldik abi. Düşme Ahmet'im, düştük Ahmet'im, düştük. Oh, baksanıza kocaman tarla. Benim babam nerede? Şu. Bak şu taraf kocaman tarla. Yani ben bildiğim var ya, bildiğim hani çölde yürüyüp kurursun ya. Sanki ben de öyle. <laughs> Dilim damağım kurudu. Ama abi bu nasıl bir sıcak? Bu nasıl bir sıcak? Biz de tatildeyiz. Al. Çok yoruldum, aşırı yoruldum. Nefesim gidiyor. Help me. Help me please. Biri beni kurtarsın buradan. Lütfen. Help me. Dur sizle konuşurken bir de etrafa bakayım da ot kaçırmayalım. Yine de şükürler olsun. Bari aileme destek olayım. Kendimi böyle avutuyorum. Değil mi? Yani biz de gidip plajlarda yüzebilirdik ama gerek yok. Biz gerek burada kendi tarlamızda, kendi tarlamız değil de çalıştığımız tarlayı temizleyek. En iyisi. Değil mi? Seviyorum sizi, kendinize iyi bakın. Help me.